Yalnız tayfa canavar ya. Bildiğin gibi canavar yani. Herkeste cix cix hareketler var. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime ısımcazlarım. Bugün günlerden 2 ayda bir sizden gelenler videosu günü. Biliyorsunuz 2 ayda bir sizden gelenler, 10 ayda bir Yasuo, 5 ayda bir Thresh, 2-3 günde bir de Lee Sin oynuyoruz. Bugün sizin videonuzun günü ısımcazlar. Bayağıdır yapmaydık. İpin ucunu kaçırmayalım, 2-3 aya çıkmasın bu olay diye bir adet patlatayım dedim. En sonda ta ne zaman yapmışız. Ondan önce videoya bir tane beğeni atarsanız ısımcazlar, bu video daha çok kişiye gösterilir ve daha çok burada klip olur. Daha erken yapabilirim ben de bu videoları. Bir fikrim var, size de sunmak isterim. Eğer beğenirseniz, isterseniz bunu yapabiliriz. Bu videolarda sizden gelenler videosunda en yüksek puan alan kişilerin içinden birinin maç tekrarını full gameplay halinde açıp bu arada beraber izleriz, yorumlarız. Ben yorumlarım. Kendim oynamam yani, oynayan birisinin maçını analiz ederiz. Eğer isterseniz Lee Sin maçını, bunu da yorumlarda belirtin. Ona göre bir ilerleyelim biz de. Şimdi ilk klibimizle başlayalım. Hemencik bayağıdır izlemeydik. Bizim Lee Sin şu anda ölü. Onun ben bir haberini vereyim size. Base'de doğmayı bekler. Lee Sin gelecek. Onu bekleriz yani. Nerede böğün gelir mi? Oy, orada Jix bir hareket yaşandı. Kamera açısı işte kötü olduğu için böyle Jix hareketler bile Jix'liğini kaybediyor abi. Şunu biraz daha mesela Lee Sin'i ortalayacak şekilde alırsanız eğer kamera hareket etse de olur. Mesela Q minyon atıp Chinese'de oradan uçup dekme atmış adam ama bunu Lee Sin oynamayan ve ilk defa izleyen birinin olduğunu anlayamayacaktır açıdan dolayı. Bu harekete 10 üzerinden 7.5 verilir ısın bak. Drive-by stili kick atsaydı 8'i 9'u vardı ama Chinese'de uçup da geri geldiği için drive-by değil. 7.5 hak eder. Gayet güzel. Hızlıdan devam edelim. Geçtik bir diğer videomuza. My Thai Bedo gene bizim Medare İftara on the Beaches'lardan birisi. DC'de de full aktif insanları biliyoruz artık. Tanıdık yani, öğrendik değil mi? Kaç video? 5 demeyelim, hakkını yeriz, 6 puan. 7 MS ne yısım? 7 MS yeni gördüm bu arada. O sırada benim 31 ping'e attığım bakış. Demir Elo chat'i diye bir de sansür atmış bizim hısım caiz. Oo, Drift itemi vırt sırt kombosu. Dur o geri al şunu. Ah be sinsi pençe. Montague zikzağım vardı benim. Montague zikzak. Bu vadeden bir Montague zikzak geçti ısımcazlar. İnanabiliyor musunuz mu? Yani Montague zikzak dedik, isim verdik, combo çıkardık, yaptık, bilmem ne ettik. Rito elimizden aldı. Yani Montague zikzak'ı anımsattığı için bu komboya 7 puan veriyorum ısımcazlar. Flash da katılsaydı işin içine buçuğu da vardı, 8'i de vardı ama flash'ımız katılmamış ve adam öldü diğer ama yalan değilse adam kaçmış gibi gözüküyor. Geçtik bir diğer klibe, Hikodera. Hikodera bizim Hikodera medar iftarlardan o da. FPS drop mu giriyor? Ne oluyor? Vay, bir tane dur o. Bende mi oldu, videoda mı?
Ne oluyor la adam? Bir daha izle şunu. Videoda bir şey var kızım, ben sen de bilgisayarı kırdırtacaksınız, ben FPS drop mu gidiyor dedim bir anda. Neyse, harekete odaklanalım. Cikis bir hareket, combo Cikis, Hikodera'dan güzel bir hareket, gene alışık olduğumuz hareketlerden. Caitlyn'i de kestiyse içimiz rahat bir şekilde uyuyabiliriz. Bu komboya puanım 6 kanka. Potansiyelini bildiğim için o da. Hızlı bir şekilde geçtik ikinci klibi ısımcazlarım. Wild Rift'i alalım bu videoda. Wild Rift'i geçen videoda aldık mı hatırlamayın ama Wild Rift'i Wild Rift içinde puanlıyoruz videomuz. Baha 31, Baha 31 ne yapacak bakalım. Timot. Hoho, bizim LoL'deki Cikis kombodan bir adet combo geldi. Wild Rift'in 7 puanı. Hızlı ve Jix bir komboydu ama Wild Rift'te kombolar işte bir tık easy gibi. Geçtik bir diğer klibimize Definitely. Define bir Leesin var bu arada. Uuu, roket kemerli Jix bir combo Define Lee Sin'den. Kasları daha belirgin olsun diye def dönemine girmiş. 8 puanı hak eder bence. The Lee King. The Lee King geliyor. Ölmeden önce Chinese Word Up'la adamın arkasına geçip inseni koydu. Lilia'nın da gözüne bir tokat bir şamar. En sonunda kesemeyecek herhalde muhtemelen. Kesiyor mu? Kesti ya lazım. Kesmez al oluyor bu. Yine 6 puanlık bir Jix hareket hemen seriden. Geçtik bir diğer klibe. Necik bile yok bunu. Ooo hızım. Q'lu Chinese'li Minese'li bu sefer ha. Ama kamera açıları biraz daha güzel olsa hısım. Sabit kamerada çekmen özellikle videolara bak. Beraber uçtuğumuz için Ahri'yi göremedim ama Jix bir combo. Yine sabit biliyorsunuz böyle Jix komboları sabitleriydik. Kesinlikle Warwick öldüremedi. Ondan sonra canı gönülden inanıyorsun. Herkes inandı değil mi? Tamam. 6 puan devam et. Devam. Geçtik bir adet MT'li bir Leesin var orada. Orada MT varsa combo vardır. Tehlikenin ta kendisi MT Montak Tayfa. MT Montak Tayfa'nın kısaltılmışı. Totem W ile gelip oraya iki flash'ı koyduktan sonra Yuumi Mumi de var orada. Yuumi'nin direkt defterini dürmen lazım zaten. Wild Rift üzerinden 7 puan. Ara yerden al kayırmayı yapıştırdık bildiğin ısım. Ara yerde işimiz şakamatrak da. Hadi oğlum geç Senna'ya oradan bir combo mombo. Oho, Jix bir combo yaşandı orada, fark ettiyseniz ısım bu yani 8'den aşağısı kurtarmaz bu komboyu. Nick'i neymiş arkadaşın? Irasık mı bir şey yazıyor orada, neyse. Geçtik Hikodera'nın klibine. Hikodera'dan ne gelecek? Full damage on the bitches geldi. Bakın Diana onu kesebilir. Diana'ya ben güvenmem. Yani 3 canlı Diana full HP Lee Sin'i kesebilecek güçtedir ama yine de Lee Sin nerf'sım. 7'mizi 7.5'umuzu yapıştıralım, yolumuza devam edelim. Geçtik bir diğer klibimize MT Sanjichi mi? Sanaya diyeceğim ben. MT Sanaya. MT Sanaya'dan mükemmel bir insec. 7'yi yapıştır devam et. Wild Rift'e 7'yi yapıştır devam et. Geçtik bir diğer klibimize, yine piksel piksel bir görüntü var. Nickler bile okunmuyor ve ilginç paranormal bir olay yaşanıyor bu arada. Lee Sin totem attı mı atmadı mı indi? Akıllardaki tek soru.
Görüşten ötürü mü bize totem gözükmüyor yoksa gerçekten totem atmadı da orada full damage on the bitches yapmadı da kick flash mı attı? Paranormal bir olay yani bu arada yaşanan. Bu paranormal olayı yorumlarda açıklayın. Ben No Prospect'ten Overlord yani Can Yavuz Efendi. Yine Hikodera'dan bir klip. Yani ayrı insan atmar sonra abi niye 3 ayda bir yapıyorsunuz der. Uuu, Ottoman on the Bitches'la çıkış çok güzeldi. Girin şu Discord'a. Fucking sizden gelenler bölümüne girin. Lee Sin kliplerinizi atın. Sonra da biz de biriktikçe klip yenisini çekelim. Doğru mu? Tamam. İtirazın varsa söyle. Hikodera'ya Ottoman on the Bitches'ı çok sevdiğim için 7 puan direkt yapıştıralım. Geçtik bir diğer klibimize. Lee Sin var. Dur o video yüklenme. 31 ping challenge oldu. Bak millette 8 ping var anasını satan. Bizim video bile dona dona ilerler yani. Ne günlere kaldık yani. Hydra'nın hey gidi rap yine götlere kaldı dediği gibi. Bizim de hey gidi net yine götlere kaldı diyeceğim. Ben de ne diyeyim yani. Yani Chinese kombolar böyle clean kombolar en aşağı 6.5'lu kısım. 7-8 de demeyelim çünkü bizim çok çok zor kombolarımız da var. Onların hakkı 8, 9, 10. Hele zaten bu seride 9-10 verebildik mi? Onu hatırlamıyorum. Veremedik herhalde. Çünkü sinsi gitti. Ah lan be. Masayı kıracağım ben bu videoları çekerken hep sinsiyi özlerken. Bak bak orada bir hata seziyorum ben bak. Bak bak flash range'i tam yetemediği için flash önce atıyor. Char şurada duraksar bak. Niye combo da acele edilmiş. Range'e tam girememiş. Bak şuradan flash atılmış. Zaten Q'yu bu arada atıyorum. Bir tık daha sakin oynayın mesela oyunu. Söylediklerimi yanlış anlamasın oyuncular. Çünkü ben sizin gelişiminizi isterim. Nasıl? Ben kendim yaptığım hatalardan doğrusunu size söylemeye çalışıyorum. Oynaya oynaya gelişir bu. Zamanlamayı öyle ayarlasaydı eğer çok çok daha güzel gözükürdü göze. Gene de 7 puanlık bir olay. Jinx bir olay. Yasuo da var zaten o işin içinde. Sakin oynayın yani Lee Sin sakin oynandığı zaman çok çok daha güzel göze hitap eden bir karakter. Montak değil ama 3 kişi hileden replediği için atıyorum demiş adam. Sans yuvar. Al yuvarla ak yuvarın kısmı sans yuvar. Bakalım ne <laughs> çıldıracağım. Benim bu boşlar nedir böyle?
Abi harbiden çok dümenci amına koyayım ya.
Osuran fare. Jixnikler var yalnız bizim oyunlarda biliyor musun? Osuran fare görünmez oldu. Oo, görünmezken yakaladı. Görünmezken yakaladı ve öldürdü. Montak değil demiş ama bunun adı Predict'tir. Predict'ül fesfatlara en aşağı 7 puan veriyor sısım. Ama sana bir tavsiyem var. Al var. Bir dahaki klibi alırken şuradan tümü yerine kendi takımını seç. Bak tümü yazıyor bu arada. Kendi takımını seçersen eğer şu an şaka görünmez oldu ya, bunu videoda göremeyeceğiz ve senin Q'nun tuttuğu çok çok daha şekil şeklinde gözükecek. Millet onu gittiğini görüyor ama senin ekranında görmediğini ben biliyorum. Sıkıntı yok, devam. Geçtik bir diğer klibe.
Ooo, Cikis bir Prediktül Fesvat artı Montak çok severim. Totem W'dan sonra atılan bir predict yemeğin üstüne içilen çay ve kahve niteliğindedir benim için. Leesin de pinklemişler. Burada paha biçilemez. Prediktül Fesvatlarımız 7 puan biliyorsunuz bizim. Stabil. Cano Baba 02. Cano Baba 02 özlendiydi. Geçen videolarda görüyorduk. FFAT 31'e dekmeyi çaktığında belini kırmış. Full damage on the bitches kombosu. Bir de Master Yi'ye. Lee Sin'ler Master Yi'yi pek sevmez. Dekmeyi çaktığında defterini dürer. Her zaman söylerim. Cano Baba 02'ye 6.5 puanı buradan canı gönülden yapıştırıyoruz. Fucking piece of shit mi bir şey yazıyor nickinde. Okumaya üşen. Ooo, Jinx bilerek mi yaptı acaba bunu? Yorumlarda belirt. Kesinlikle yorumlarda belirtilmesi gereken bir hareket. Rally'e yapmak istedi de öndekine mi çarptı? Bunu gerçekten merak ettim. Bilerek yaptıysa da tadından yenmez. 7 puandan aşağısı yok ama bilerek yapmadıysanız yorumlarda belirt. Geçtik bir diğer klibe. Honda Civic. Agamızın FPS'i kötü. 25-30 FPS'lerde. Dur dur dur. Cikis bir Chinese combo mu geldi? Bir şey oldu orada. Uuu, dekmeyi çaktı. Q'suz Chinese. Hadi oğlum. Q'yu da tutturmuş. Yani sonuçta yenilmişler ama yenilmeden önce gene de olsun. Yapacağını yapmış. Hele bir de düşük FPS'te geçen bir izlemeyenler varsa 30 FPS'te oynama challenge yaptım. Videomu kesinlikle bir izleyin, ona bir göz atın yani. Yine 6 puan verelim ısımcağızımıza. Geçtik yeni bir klibe. Bu sefer Aramondu Bitches'lı bir klip. Oo, zekice bir olay. Ben de yaparım bunu çok. Kar topunu minyona atıp adamı kesip geri çıkma Jinx'liği. Tekrar izleyelim şu şekilde bir. Kartopunu koyuyormuş oraya. Dekmeyi çaktığı gibi ikiye bölmüş kafasını. Güzel 6 puanlık gene seriden devam edelim. NX Pain Anymore gene geçen videolarda. O Jix 1 Q Chinese orada bir de Duo'su Yasuo'dan Jix 1 combo. Yine güzel 6.5 7'lik Buğra 61-35'i ters getiren bir combo. Beğendim. Geçtik bir diğer NX Pain Anymore. Oo, GX1 açı kombosu Bilardo on the Beaches videoyu ne tam tatlı yerinden al kestin ısım. Kaynı bildiğin birbirine Bilardo on the Beaches'ta geometri dersi vermiş. Gayet GX sevdiğimiz kombolardan bu komboya 7.5 veriyor musun? Bu videoda belki en yüksek verdiğim puanlardan biri. Bir item daha olsaydı bir de Zhonya bassa 8 verilecek cinstenmiş yani. Geçtik bir diğer klibe. Güzel. Muttalip on the Beaches mi yazıyor? Ne yazıyor orada? Herhalde öyle bir şey yazıyor. Muttalip Can Baba, Baba Pro 48. Q'yu başta bir kaçırmış. Q'yu kaçıracaksan eğer bu hareketi yap. Q'yla adama çık bir dahaki sefere hısım. Güzel 5 puanlık tadından yenmeyen bir hareket. Yine bir Hikolera klibi. Dediğim gibi günlük 31 tane klip atıyor arkadaşımız. 7/24 LoL'de herhalde. Oo, görünmez Talon da ultiye devam ettiği için bakıyorsun da bu videolarda herkesin Yasuo'su var hızım. Bir bizde yok herhalde.
Yine 7 puanlık gayet tatlı bir video. Geçtik yeni bir klibe. WRW icik var bu arada. Oy, Ghost Kick on the Witches bayağıdır görmeyiydik kızım. Tadından yenmez bu. Bir de Yasuo olacaktı işte orada. Ghost Kick on the Bitches'ı ben niye atmam biliyor musun? Böyle boşa geçecek diye. Pozisyon denk geliyor, Yasuo olma takımda. Pozisyon boşa gitmesin diye atmam. Bak adam ne güzel komboyu yapmış. Kesecek adam yok orada. Yani bir de Yasuo olsa olsa kesilse 8 puandan aşağı kalır yeri olmayan nadir görülen bir Ghost Kick kombosudur ama Yasuo'muz maalesef yok kısım ya, devamı gelmemiş kombonun. Geçtik yeni bir klibe. Oğlum Q'yu nereye attın kızım? Irasık bildin beni. Yeni Q gelmiş. Double Q on the bitches. Double Q on the bitches'la adamın bel kemiğini kırmış. Adamda fıtık mıtık varsa zaten beli götüne kaçtı bir kere herifin. Geçtim sonuna 6 MS'yi gördükse sinir krizi geçiriyorum. Ben bu videoyu çabucak kapatan tadından yenmeyen 7 puanlık 7.5 puanlık bir double Q on the bitches'ta devam ediyoruz. Yine bir gebeş kaplumbağa vakası var orada, gebeş kaplumbağayı pinkleme vakası. Hadi oğlum çarptır millete. Ghost Kick on the Bitches kesişi. Bunu nerede görsem tanırım. Totem W'ye gelirken havada atılan bir dekme hiçbir şekilde tadından yenmez yani. Tadından yenmez ya, tadından yenmez. 7'den aşağısı yok. Kısım siz Jinx kombolarınıza ooo Predictül Fesfat hısım kostümsüz deyip geçme demiş. Benim skill'lerim, hareketlerim kostüm demiş adamın oğlu ya. 7 puandan aşağısı yok. Yalnız tayfa canavar ya. Bildiğin gibi canavar yani. Herkeste Jinx Jinx hareketler var. Evet. Anında giriş çıkış. 7-7.5 puanlık direkt çal on the bitches. Gece bile rüyasına geçecek, yatamayacak. Düşünceye bak yani. Kim geldi geçti oradan diye düşünüyor adam. Best Emir Bey, Best Emir Bey'den bir combo gelecek mi? Full damage on the bitches mi geliyor? Full damage on the bitches'la Tristana'yı eşekler cennetine uğurluyoruz. 7 puanla. Gençler kliplerimiz bu kadardı. Siz 10 dakika 15 dakika izleyeceğiniz ama kaç saattir ben bununla uğraşıyorum aşağıdaki videodan. Sadece çektiğim videonun çektiğim timing'i artı editim editi bu. Daha uğraşacağım ben. O yüzden bu videoya rekor beğeni istiyorum. 1K beğeni gelirse tadından yenmez. Siz de eğer gelecek videolarda klipleriniz olsun isterseniz bu videonun açıklama kısmında zaten link olacak. Sizden gelenler bölümüne giriyorsunuz. Videoyu atıyorsunuz ve gelecek videoda Jinx bir combo ise eğer boşsa zaten silinir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Isımcı azarım. Performansınızı beğendim. Herkesin eline sağlık.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。